Biz buradan bunu almıyoruz tabii ki.
Aha.
Kaç alıyoruz?
on ton, on iki ton, on bir ton.
Arası. Ya on bir bin iki yüz elli kilogram bizim e, uzun yıllardır aldığımız ortalama.
Çok güzel. Merhabalar. Doktor Ali Güler. DrAG and Drop kanalındasınız. Efendim bugün Bünyamin Kozak'la onun memleketinde, daha doğrusu onun doğduğu değil doyduğu memlekette Anamur'dayız. Yine muz tabii ki konumuz. Muz konuşacağız ve Anamur'daki uygulamaları göreceğiz. Bazı iyi uygulamaları Bünyamin Bey'le beraber dolaşacağız.
Hoş geldiniz Anamur'umuza.
Bünyamin'cim merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar. Anamur'umuza diyoruz. Anamur ve muz bir araya geliyor.
Anamur muz.
Tabii şimdi e, tüm e, Akdeniz bölgesinde muz üretimi varken Anamur'daki örtü altı dediğimiz seralarımız biraz daha farklı.
<laughs> Aha.
E, şimdiye kadarki videolardan daha farklı bir sera modelini görüyoruz.
Aha.
Burada e, A tipi dediğimiz sera modeli.
Evet.
E, A tipi dediğimiz sera modelinde e, normal tek çatı veya birden fazla e, çatı olabiliyor. E, en önemli özelliği e, plastik örtünün yetmiş santim veya seksen santim aralarla e, burada gördüğümüz gibi demir vidalarla perçin veya e, vidayla tutturulması.
Evet.
Böylece plastik örtü neredeyse cam gibi, e, yaz dönemi olduğu için biraz gevşek, kış döneminde iyice gerilir, tamamıyla cam gibi olur ve rüzgara karşı korkunç bir dayanıklılık kazanır.
Evet.
Yani e, hemen hemen hortum haricinde bu seralara kolay kolay hiçbir şey zarar veremez.
Rüzgar burada plastiği attıramaz.
Attıramaz.
Evet.
Niye bu seraya geçilmiş? Geçmişte tünel seralar yaşanmış ama burada tünel seralarda özellikle Anamur burnundan kaynaklanan rüzgarın e, anafor yaparak ovada dolaşması e, nedeniyle e, plastik e, A tipi haricinde, yani bu sera modeli haricinde sürekli zarar gö- görmüş. Şimdi e, tabii diğer bölgelerde de e, tüneller zarar görüyor belki ama orada işte seksen doksan kilometre, yüz kilometre hızlara ulaştığı zaman zarar görüyor.
Evet.
Bu nedenle hakim rüzgar tarafı olan seraların o yönlerinin daha fazla güçlendirilmesi bir orada da ihtiyaç aslında.
Evet.
Ama diyelim ki o bölgelere bu seradan yapsan hiçbir şekilde zarar görmez.
Anladım.
Tabii onların e, modüler olması, sökülüp e, bir başka yere taşınması, galvanize olmasının artıları var.
Tabii.
E, o nedenle de tercih ediliyor. Bir de büyük sahalara e, o model biraz daha fabrikasyon e, olduğu için daha kolay oluyor.
Evet.
Şimdi e, hem Anamur'da yan yana A tipinden tünel tipi dediğimiz seraya geçeceğiz.
Evet.
Yaşadığımız sıkıntıları ve aldığımız önlemleri de sizle paylaşmak istiyoruz.
Evet.
E, gördüğünüz gibi özellikle e, Süpermarketlere, büyük marketlere e, muzun satışı için e, bir üretim sertifikası gerekiyor.
Evet.
Yani kontrollü üretim, e, yine Tarım Bakanlığı'nın denetiminde veya iyi tarım dediğimiz iyi tarım uygulamaları biraz daha e, kayıt altında olan uygulamalarla yapılan üretim.
Hı hı.
E, marketler e, iyi tarım uygulamaları veya kontrollü üretimle üretilen muzları veya diğer sebze meyve ürünlerini talep ediyor. Bu belge olmayanı talep etmiyor, e, kabul etmiyor. Burada gördüğümüz gibi her seranın girişinde olması gereken dezenfekte havuzu. Çünkü özellikle sera sera dolaşıp muz kesen kişiler bir seradan bir başka seraya hastalık taşıma risklerini taşıyor. O nedenle sera girişinde onların da ayaklarının dezenfekte olmalarında yarar var. Tabii bir de hemen hemen bütün seralara girip çıkan benim de aynı şekilde dezenfekte olmama ihtiyaç var.
Evet.
Gördüğünüz gibi bu şeyi yapıyoruz. E tabii her serada olması gereken tavuklar bizim e, serada hastalık ve zararlılar yönünden faydası oluyor. Özellikle de zararlılara. Çünkü e, yaprak kurtlarının e, tırtıllarını ve kelebeklerini yiyorlar.
Hı hı.
Topraktaki bu e, zararlıların pupalarını temizliyorlar. Dışarıdan hayvan gübresi, keçi gübresi geldiği zaman keçi gübresinin içerisindeki e, pupaları ve larvaları temizliyorlar. Dolayısıyla aynı zamanda ot da temizledikleri için gördüğünüz gibi hem otsuz hem kurtsuz bir seraya sahibiz.
Evet.
Dolayısıyla o tür ilaçlamaları yapmıyoruz. E, bu serada e, yine sürekli verim uygulamamız var.
Hı hı.
E, gördüğünüz gibi e, hem yeni doğuran muzlar hem işte iki ay önce doğurmuş, e, doğurmamış, e, hasada yakın e, muzu aynı anda aynı yerden görebiliyoruz.
Hı hı.
Muzla ilgili kısma geçmeden önce şuradan seranın üstünü göstermek istiyorum. E, yukarıya şöyle bakarsak tünel tipi sera ama e, aynı şekilde A tipine uyarlanmış seksen santim arayla ızgaraları görebiliyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
O ızgaralar yoktu ilk başta yaptığımızda. Sözünü ettiğim fırtınalardan sürekli zarar görmeye başlayınca artık gece uyuyamaz olduk. Yani rüzgar üflediği zaman zarar görüyoruz.
Peki onlar da perçinli mi?
Tabii onlar da perçinler. Fırtına olduğu zaman özellikle kış aylarında e, plastik örtüyü onarmak için gelen ustalar e, daha önceki haliyle olukta yürüyorlar.
Aha.
Ama oluktan sonra ulaşabildikleri klips yatağı yaklaşık iki metreden uzakta.
Evet.
Dolayısıyla ayakta durmaları imkansız haldeydi.
Anladım.
E, iki yövmiye, üç yövmiye, yani üç kat, dört kat yövmiye vermemize rağmen çalışmak istemiyorlardı. Tutunacak yer, yer yok diye. Sonra biz burayı dokuz altmış olan e, iki tünel e, oluk arasını on bir sıra Klips yatağı yerleştirdik, silme demiri yerleştirdik.
Aha.
Onunla bu şekilde A tipi sera modeline çevirdik ve <laughs> o şekilde rahat ediyoruz. Bu sera e, kurulum hatası var bu serada.
Hı hı.
E, yönü doğu batı yapılmış.
Aha.
E, tünel seralarda kuzey güney olmak zorunda iyi ışıklanma için.
Hı hı.
Ama e, geçmişte buna dikkat edilmemiş ve doğu, doğu batı istikametinde yapılmış. İçi de doğu batı istikametinde dikilmişti. Aynı zamanda drenaj da yapılmamıştı bu seranın. Drenaj e, sorunu da vardı. Kontrol etmeye başladıktan sonra e, önce arazi e, sera için drenajı yerleştirdik ve e, taban suyu riskinden veya su basması riskinden kurtardık. Daha sonraki yıl araya dikim yaparak doğu batı yönündeki muzu kuzey güneye çevirdik.
Hı hı.
Çiftçimiz sık sık şu şeylerle karşılaşıyor. Hani e, çeşit değiştirme veya seradaki sıkıntıları yönü veya yükseltmeyi her zaman rahat yapamayız diye düşünüyor.
Aha.
Ama e, rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Haziran on beş, Temmuz on beş arasında serada istediğiniz her türlü geleceğe yönelik uygulamayı yapabilirsiniz. Yani burada gördüğünüz gibi doğu batı olan dikim yönünü aynı yıl ara dikimle kuzey güneye çevirdik ve verimimizi artırdık.
Hı hı. Yani serayı boşaltmadan e, muzu yenilemek mümkün e, ve bunu istediğimiz yönde değiştirebiliriz.
Evet.
E, kuzey-güney yönünde hiç olmazsa seranın yönünü değiştiremiyoruz ama ekim dikim yönünü kuzey-güney yönünde yapıp güneşlenmeyi artırabiliriz.
Evet. Evet.
Tabii.
Ee, ve dikim yönünü değiştirirken e, altına damlamamızı da serdik.
Aha.
Yani burası daha önce yine yağmurlamaydı. Damlamamızı da serdik. Beslenmemizi artırdık.
Hı hı.
Beslenme artınca verim artmaya başladı. Verim artınca da tabii çiftçinin memnuniyeti de artmaya başladı. Burası da yine sahibi İstanbul'da ve oradan e, takip ediyor e, seradaki gelişmeleri. Ve e, memnuniyetini de her zaman hem akrabalarla hem de diğer arkadaşlarla paylaşıyor. Şöyle memnuniyeti. Şimdi on iki ay sürekli verim dedik.
Hı hı.
E, yaklaşık iki yüz fidanımız var burada.
Aha.
iki yüz seksen civarı hasat yapıyoruz dönüme.
Anladım.
E, sürekli verimin avantajıyla on beş günde bir hasat şu anda gerçekleşiyor. on beş günde bir kasasına e, giren paradan memnun olduğu için çevresindekilere de söylüyor. Yakın akrabalarının ikisinin ayrı ayrı seraları var.
Aha.
İkisinde tek ürün yapılıyor. Çünkü oraya bakan arkadaşlar sürekli verimi biraz itici buluyorlar.
Hı hı.
Tabii yıl sonu rakamlar ellerine geçtiği zaman, <laughs> üçü bir araya gelip rakamlara baktığı zaman hepsi bu seradaki rakamları e, istiyor.
Onun kavgalarını yaşıyoruz. E, tabii zamanı gelip konuşunca da bunun tek yolunun yine sürekli verim olduğunu ve dekara hasat sayısını artırarak ancak verimi yükseltebileceğimizi söylüyoruz. Tabii bir de fiyatın da e, yükselmesi sağlanıyor. Yani Ekim, Kasım, Aralık'ta en düşük fiyatlardan satmak yerine tüm sezon daha yüksek fiyatlardan da yararlanarak satmak üreticimizi memnun ediyor.
Tabii.
Bir de şöyle bir avantajı var yine sık sık konuştuğumuz gibi. Şu anda her yerde işçi sıkıntısı var. Burada işçi sıkıntısı yok.
Hı hı.
Yani bir kişi rahatlıkla sezona yayıldığı için doğum, fidan ayarı ve diğer uygulamalar çok daha rahat yapabiliyorlar. Ben burada sera sahibini bu yıl tekrar sıkıştırdım. Bir şey daha yaptım. O yaptığım şey de araya kanal açmak. Önceden düze dikilmişti. E, tabii başka seralarda sırta dikimi e, yaptırıp onun sonuçlarından çok çok memnun olmaya başlayınca sera sahibine söyleyerek e, geçen kışın, kış aylarında bakım zamanı burayı e, araya kanal açtırarak sırta aldım.
Aha. Evet. Evet.
Yani iki e, sıra sırtta, arada bir kanal var.
Evet.
Kanalda gördüğümüz gibi bizim için aynı zamanda bitki yapraklarının ve e, gövdelerinin artıklarının depolandığı ve kompostlaştığı yer oldu bize.
Evet.
Yani tamamıyla kanalın içi bu kompostların olduğu bir yer oldu. E, kalan kısımda da zaten e, her şey ortada. Yani fidanımızı görüyoruz, kesme fidanımızı yapıyoruz, gövdeyi görüyoruz, hastalık zararlı vesaire olursa çok daha kolay takip ediyoruz. Yılan çıyan vesaire de ayağımıza takılmıyor.
Evet.
Böyle de bir avantajımız oluyor. Asıl avantajımız bir de şu. Şimdi e, Anamur çok farklı. Belki bugün e, arabayla geçerken özellikle muz seralarından oluşan sokaklar arasından geçeceğiz.
Aha. Evet.
Yani bir şehrin şehir düşünün, her taraf ev olduğu gibi burada sera.
Evet.
Ve sera araları tamamıyla koridorlar.
Hı hı.
Burada iki sera arası yaklaşık bazı yerlerde bir buçuk, bazı yerlerde iki metre. Yani arazi değerli olduğu için yer kaybını komşusu diyor yarım metre sen bırak, yarım metre ben bırakayım diyor.
Aha.
Kanun birer buçuk metreden üç metre bırakın diyor ama iki komşu anlaşırsa istediğini yapabiliyor.
Aha. Evet.
Dolayısıyla yarımşar metreden bir metre olduğu zaman yağan yağmur suyu bazı günler inanılmaz sele dönüşecek şekilde yükselebiliyor.
Aha.
Yani bu iki seranın arasında bir metrelik kısım bazen iki metre, üç metre nehirler oluşuyor.
Anladım.
Kazara o arada olursan o seni sel gibi götürüyor. Yani şu son aylarda yaşadığımız sel zararı benzeri.
Anladım.
Yani o yağmur yağdığı zaman arada olursanız seranın arasında kesinlikle bir yerlere atar götürür. O hale geliyor.
Aha.
Tabii bu olurken de seranın içerisinde de su giriyor. E, su girince de tabii burada eğer drenaj sorunu varsa veya bu kanalları açmamışsak bitkilerimiz tabii bir süre e, su, suyun içinde kalıyor, oksijensiz kalıyor, e, zararlar yaşıyor.
Suyun içinde kalıyor.
Burada onu da bertaraf etmiş oluyoruz.
Evet. Çok güzel.
Veya işte e, sulamayı arkadaşımız burada, İbrahim Püryan buraya bakan arkadaşımız, e, işte e, suyu açtı, gitti, uyuyakaldı belki.
E, yağmurlama veya damlama saatlerce çalıştı. Bugün ben mesela unutmuşum. Sabahleyin çalıştırmıştım. Öğleyin arkadaş fark etmiş. E, kapattı. Yani böyle unutkanlıklar sonrası da fazla su sorunlarımız yine e, ortadan kalkıyor.
Çok güzel.
Şimdi e, İbrahim e, Püryan arkadaşımız e, bu seraya yaklaşık iki yıl oldu. Tabii e, muzla ilgili çalışması e, fazla yoktu. E, ve geldiği zaman çok ciddi bir korkusu vardı. Neydi İbrahim?
Fide ayarı.
Fidan ayarı. Ne diyordun bana fidan ayarı konusunda?
Seranın yarısını götür, dik de onu yaparın ama fide ayarı bahçenin kaderi odur diye biraz korku çektim.
Bir de ne diyordun? Dağdan geyiği, geyiği boynuzunu.
Dağdan geyiği getir bunu ya söyleme demiştim.
<laughs>
Evet, bana, bana İbrahim öyle bir korkuyordu ki fidan ayarından. Bana diyor ki işte dağdan bana geyiği boynuzundan yakala getir, getiririm diyor. Ama benden fidan ayarı isteme diyordu.
Fi- fidan ayarı yaptırma bana.
<laughs>
<laughs>
Evet, bahçenin kaderi çünkü fide ayarıdır.
Aha.
Evet, şimdi ne oldu İbrahim?
Şimdi on numara yapıyoruz.
Aha. Eline sağlık. Evet.
Bünyamin Bey'in sayesinde öğrendik yani.
Korku kalmadı, fıstık gibi.
Kalmadı kalmadı hiç kalmadı.
Tabii.
Aha. İyi, çok güzel.
Tabii fidan ayarında neler yaptık burada asıl en önemli şey. Şimdi fidan ayarı aslında sürekli verimde biraz daha kolay. Yani burada kolay dediğim şey şu. E, şu anda çok büyük seralarda yapıldığı için ve bu seralarda da e, yetişmiş uzman arkadaşlar da olmadığı için onları da işini kolaylaştıracak bir yöntem e, geliştirdim.
Evet.
Birinci yöntemimiz şu, kuralımız. Bir, toprak üstündeki kök boğazındaki kalınlık bir karışı geçene kadar fidan bırakma.
Tamam. Ana ağaçta çapı bir karışı geçene kadar fidan bırakmak yok.
Evet. Evet. Yani yirmi beş otuz santime kadar hiçbir şekilde fidan bırakılmayacak.
Tamam. Hı hı.
İki, bir karışı geçen ağaçlarda kuzey yönde bir fidan bırakacağız.
Tamam.
İkinci kuralımız bu. Üçüncü kuralımız. Şimdi bu fidanları bu şekilde bırakıyoruz ama on beş Nisan on beş Mayıs arası çiçek doğumlar yaşanıyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Hamilelik döneminin soğuk döneme gelmesinden dolayı.
Hı hı.
Bu çiçek dönemi yaşamak istemiyoruz. O nedenle e, fidan ayarlarken özellikle bunu biz Haziran on beş, Temmuz on beş veya Ağustos on beş arası fark ediyoruz. Ve bu aylarda e, on beş Nisan on beş Mayıs arası doğurma ihtimali olan fidanları kesiyoruz, oyuyoruz, onun fidanını büyütüyoruz.
Kesme fidan yapıyoruz.
Kesme fidan yapıyoruz.
Hı hı.
Böylece doğumu on beş Mayıs'tan sonraya atıyoruz.
Tamam.
Yani sadece biz on beş Nisan on beş Mayıs arası doğum istemediğimiz için bu.
Hı Hı hı.
Tabii istemiyoruz ama o ayların boşluğunu da yine hasadımız dolduruyor. Kimisi erken, kimisi geç hasat edildiği için biz yine on beş günde bir hasadımızı devam ettiriyoruz.
Tabii.
İşte İbrahim de burada bu konuyu da güzel kavradı ve serada bakalım yine bakın şurada
Şeyi açalım Bünyamin. Yani on beş Nisan on beş Mayıs'a denk gelebileceğini düşündüğümüz fidanlar.
boylarını Evet.
Onları kesme yapıyoruz. Evet. Ama hangi fidanları?
Şimdi tabii şimdi burada o fidanlarımız yok.
Hı hı.
Ama şöyle anlatalım. Şimdi burada bakalım e, ağacımız yaklaşık e, altmış gün olmuş doğuralı.
Evet.
Yani e, bugün on sekiz Ağustos, e, on sekiz Haziran'da doğurmuş. Yanında da bakın daha önceden bırakılmış ve hemen hemen iki buçuk metre gövde yüksekliği olan bir fidanımız var.
Evet. İkinci verim için hazır.
İkinci verim için yani şöyle baktığımız zaman bunun Ekim sonu doğurabileceğini görüyorum.
Evet. Evet.
Bunun da dibinden çıkacak fidan gelecek sene Temmuz Ağustos'ta doğuracak olan fidan.
Evet.
Ha tabii bu arada bizim kanal açarak kazandığımız ilave avantajlar var. Bunlar nedir? Toprağın her on santiminde yukarıya çıktıkça bir derece sıcaklık yükseliyor.
Hı hı.
Yani biz burada altmış santim kanal açarak sırtı altmış santim yapınca altı derece avantajımız oluyor. altı derece avantaj da burada bizim bitkimizin hızlı gelişmesini sağlıyor.
Hı. Doğru.
E, bu, bu, böylece hem ikinci doğuma bıraktığımız fidanları erken hasat edebiliyoruz hem de onun yavrularını erken hasat edebiliyoruz. Ama biraz önce bahsettiğim kesme fidan, fidan konusuna gelirsek. Şimdi bu iki buçuk metreye çıkmış, rahatlıkla kış girmeden doğuracak.
Evet.
Şimdi Ağustos'un sonu ama şu buraya bakarsak buradaki fidan ondan daha sonra çıkmış ortaya, hemen hemen bir buçuk metre boylarda gelecek senenin çiçek e, olacağını tahmin ederek kesmişiz.
Ağustos'un sonu itibariyle. Evet.
Bunları, bunu atlatmışız. Yani bunu imha etmişiz.
Yani e, bunu ne zaman yaptık?
Biz Temmuz ortası falan yaptık. Yani Haziran on beşte seçmeye başlıyoruz.
Aha.
Temmuz on beş ile Ağustos'un başında e, bunu kesip oyup
Yani bir buçuk metre boyu hangi tarih olarak baz alalım?
on beş Haziran e, bir Ağustos arası diyelim.
on beş Haziran bir Ağustos arası boyu bir buçuk metre olan fidanları kesme fidan yapıyoruz ve onun kesmenin yeni fidanını bırakıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Boyu bir buçuk metreden fazla ise
Gördüğümüz gibi ikinci doğuma gönderiyoruz.
on beş Haziran bir Ağustos arası boyu bir buçuk metreden fazla olan fidanları da tabii ki bunun ince ayarı, arazinin durumu, bahçenin sıklığı gibi başka şeyler de etkili.
Tabii.
Anacın doğurup doğurmaması gibi etkenler de var.
Tabii.
Ama en pratik haliyle söyleyebileceğimiz e, Haziran on beş ile Ağustos bir arasında bir buçuk metre boyuna kadar olan fidanları kesin.
Evet.
E, kesme yapalım.
Orada e, boyla beraber bir de gövde kalınlığı e, devreye giriyor.
Tabii.
Yaklaşık o, o dönemde, kestiğimiz dönemde en az on beş santim çapı bulmasında yarar var.
Boyunun da maksimum bir buçuk metre.
Yani bir yirmi beş, bir, bir metreden uzun olmalı. Çünkü bir metrenin altındaki boylarda gövde kalınlığı yetmiyor.
Artı ertesi seneye bırakmaya uygun olan fidan hangisi?
Tabii.
elli santimin altını da ertesi seneye bırakabiliriz.
Tabii, tabii, tabii. Şimdi ona geçeceğiz zaten. Şimdi burada biz Temmuz'un ortasında kesmişiz ve işte burada gördüğümüz gibi bir, iki, üç tane, önce şu çıkmış, sonra bu çıkmış. Saatin ters istikametinde beş tane fidanımız çıkıyor zaten e, başlangıç olarak. Biz bunlardan e, yönümüze en uygun olanı seçiyoruz. Yani şu şu anda güzel gibi gözüküyor bırakmak için ama bunu iptal edip şunu bırakmamız bizim bahçedeki hizamızı sağlaması açısından daha uygun olacak.
Aha. Ama evet.
İbrahim, yani buradaki şu fidanın güzelliği,
O enteresan etmez, şu önemli.
evet.
Nedir? Hizalanması için bahçe.
Tabii, tabii hizalanması için de çok önemli bu.
Evet.
Hı hı.
Buradaki kuzey değil çünkü yürüme yerinin güneyinde olduğu için
Evet.
Evet, evet.
mecburen burada bunu bırakacağız. Şimdi burada e, şu eski ağacımızın gövdesi var. Bu, şu kısımda onun gelişmesine zamanla engel olabilir.
Onu alırız.
E, ha, şurayı da daha sonra e, evet rizomu takozu temizleyeceğiz.
Eski ağacın kökünü temizleyeceğiz. Fidana yer ayıracağız.
Fidana yerimizi açmış olacağız ve hizamızı da sağlamış olacağız. E, kesme fidan haricinde demin söylediğimiz bir buçuk metrenin altındaki diğer fidanlara gelirsek.
Evet.
Hemen burada onu da görüyoruz. Kuzeyden güzel fidanımız var.
Hı hı.
Ama yanında bir fidan daha var benzeri boyda.
Evet.
Bu fidanı asıl bırakacağımız fidanı frenletme amacıyla kullanıyoruz.
Aha.
Yani bitki besinini ikisine dağıtıyor ve dolayısıyla bunun hızlı gelişmesini engelliyoruz. Çünkü eğer tek başına bırakırsak bunun da çiçek doğuma gitme riski olabilir.
Hı hı. Doğru.
O nedenle frenliyoruz. Frenliyoruz. Ne zamana kadar frenliyoruz? Eylül sonunda veya ortasında gireceğiz bahçeye.
Aha.
Bunların gelişme hızlarına bakacağız.
Anladım.
Çiçek doğumu aşıyorsa eğer frenleyici olan fidanı iptal ediyoruz, söküyoruz.
Öbür anladım, anladım.
Eğer aşmıyorsa şeye kadar, bakım dediğimiz Ocak-Şubat ayına kadar tekrar devam ediyor.
Anladım.
Ocak ayında o zaman zaten kaldırıyoruz çünkü artık ondan sonra frenlemeye ihtiyacımız kalmıyor.
Anladım. Tamam.
Burada yine kışın bakımdan sonra geçmişte yapmadığımız, son yıllarda uyguladığımız bir başka yöntemi daha uygulayacağız. Yeri gelmişken söyleyelim ama daha sonra belki benzeri bir çekim yaparız. Özellikle keçi gübresinin bakım dediğimiz toprakta kimyasal gübrelerle, taban gübreleriyle toprağı karıştırıp işleyip kabarttıktan sonra keçi gübresini fidanlarımızın çevresine sermemiz nematod faaliyetini azaltma yönünden çok etkisi oluyor.
Hı hı.
Bitki gelişmesini de artırıyor.
Hı. Aha.
O nedenle e, burada Aralık-Ocak aylarında bakımdan sonra her birinin çevresine yarımşar çuval keçi gübresini yorgan gibi sererek alttaki nematod faaliyetini engelleyeceğiz.
Anladım.
Çünkü nematod toprak yüzeyine toprak ısınmasıyla çıktığı zaman Orada keçi gübresinin ortamına ulaşırsa çalışamaz oluyor. İyi yanmış temiz keçi gübresi nematot faaliyetini engelliyor.
Anladım.
Ee, geçmişte keçi gübresine nematot yapar şeklinde kötü saldırılar vardı.
Doğru.
Ee, o saldırılara en güzel cevap keçi, keçi gübresi döktüğümüz yerde birkaç ay sonra e, gübrenin içerisine giren bembeyaz güzel kökleri gören çiftçilerimizi şahit gösteriyor.
Anladım.
Yani her serada keçi gübresinin içerisine uzanmış bembeyaz güzel kökleri görürsünüz. O da o ortamın nematot yapmadığını, tam tersine nematottan koruduğunu gösterir bize. Evet, bu sera aynı zamanda bizim fuarlarda sergilediğimiz muzun e, kaynak serası.
Çok güzel.
E, iki buçuk metreye iki metre dikili burada. Yani sıra arası iki buçuk, sıra üzeri iki metre.
Hı hı.
Çeşidimiz Grand Nine.
Hı hı.
E, on iki aya çok daha uygun o yüzden. Ve iki yüz seksen hasat yapıyoruz dedik. Sizce burada on iki ayda kaç ton verim alıyoruz?
Şimdi hadi şeyden hesaplayalım. Ee, ortalama bir dal olarak kabul edelim.
Ha, bu biraz yüksek bir dal. Yani uzun bir dal.
Aha.
Şundan, şundan bakalım.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane tarak.
Evet.
Bu da fazla. Bunu saymayalım.
Ee, şundan, şundan bakalım.
<laughs> Şuna bakalım. Evet, ortalama diyelim.
Aha.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şunu saymayalım, on altı.
Tamam.
sekizi ölçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
sekiz. Evet.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki.
on iki. yirmi dört.
on iki, yirmi dört çarpı on altı. yirmi dört çarpı on altı. üç yüz seksen dört parmak var.
Evet.
üç yüz seksen dört parmak. Bizim parmaklarımız uzun.
Aha.
Yaklaşık yüz seksen gram gelir. Çarpı yüz seksen dediğimiz zaman altmış dokuz kilogram.
Oo, çok güzel.
Çarpı, tabi bu altmış dokuz kilogram bu dönemin, e, ürünü.
Aha.
Bir, bir çarpalım, sonra düşeriz tekrar.
Tamam.
iki yüz seksen ağaçta çarptık. Çok yüksek bir rakam oldu. on dokuz ton, on dokuz buçuk ton.
Aha. Aha.
Biz buradan bunu almıyoruz tabii ki.
Aha.
Kaç alıyoruz?
on ton, on iki ton, on bir ton.
<laughs> Arası. Ya on bir bin iki yüz elli kilogram bizim, e, uzun yıllardır aldığımız ortalama.
Çok güzel. Çok güzel. Aha.
E, gerçekten memnunuz. Yani böyle de devam ediyoruz. E, aldığımız T L'yi önemli değil. Yani o, e, farklı bir şey piyasaya.
Çok güzel. Yok, gerçekten muzlar çok güzel.
Evet.
Oldukça sık ama bakımı da güzel. Ee, eline sağlık.
Burası yaklaşık on iki yıllık bir sera.
Aha.
E, normalde on iki yıllık bir serada toprakta özellikle fosfor kitlemesi, Çoktan gerçekleşmiş olur. Tarak sayısı azalır, parmaklar kısalır.
Hı hı.
Fosforun fazlalığı her zaman bunu yapar.
Hı hı.
Azlığı da yapar. Ama kolay kolay hiçbir serada veya hiçbir sebze serasında veya muz serasında geçmişte kullanılan fosforlar yıkanmadığı ve yok olmadığı, buharlaşmadığı için sadece bitkinin alımıyla eksildiğinden dolayı kolay kolay eksilmez, sürekli artar.
Hı hı.
Ve arttığı zaman da tarak sayısı azalır, parmaklar kısalır muzda. Bunu beş altı yıl sonra zaten hemen hemen bütün muz üreticileri söz etmeye başlar. Benim parmaklar kısaldı, tarak sayısı azaldı diye.
Hı hı.
Bilinçli gübreleme ile, toprak analizine dayalı gübreleme ile kesinlikle kaç yıl olursa olsun parmağınız kısalmaz, tarağınız da azalmaz.
Hı hı.
Potasyumun, azotun ve diğerlerinin zararları farklı farklı olabilir belki ama fosforun fazlalığının zararı doğrudan parmak kısalması ve tarak sayısının azalmasına neden olur. Bunun da önlemi yok.
Hı hı.
Yani ancak atmayıp beş altı yıl boyunca bitkinin çekmesini sağlamak zorundasınız. Burada gördüğünüz gibi parmak kısalması bir tek o soğuk dönem doğumlarında gerçekleşir. Diğer zamanlarda parmak kısalmasını göremeyiz. Gördüğünüz gibi uzun uzun parmaklarımız var. Araya dikim olduğu için de şu kanallarla beraber ufak tefek eğrilikler var. Bu sene bu eğrilikleri de düzelteceğiz. İçeride yabancı otu hiçbir şekilde istemiyoruz. Çünkü yabancı ot nematotlara ve diğer zararlara konukçuluk ediyor.
Hı hı.
Burada gördüğünüz gibi hiçbir yerde ot göremiyoruz. Yer yer küçük yosunlaşmalar var. Burası denizden iki metre yükseklikte demiştik.
Hı hı.
Ee, hem taban suyu hem yağan yağmur sularının e, tahliyesi geçmişte zordu. E, ve bazı bölgeler fazla su aldığı için e, ağaçların gelişimine engel oluyordu. Biz e, sera çevresine kapalı drenaj yerleştirdik yaklaşık bir buçuk metre derinlikte ve kapalı drenaj borularının ucunu seranın en çukur yerinde yaklaşık işte yüz seksen santim derinlikte bir kuyu açarak suyu burada topladık.
Hı hı.
Üzerine içine bir de şamandıralı dalgıç motor koyduk. Şu anda yaz dönemi olduğu için dışarıda bekliyor.
Hı hı.
Şamandıralı dalgıcı koyduk. Kış döneminde su yükseldiği an dalgıç devreye giriyor ve suyu hortumla e, sulama kanalımıza atıyoruz. E, böylece sürekli fazla suyumuzu seradan uzaklaştırmış oluyoruz.
Anladım.
O sayede de bitki köklerimiz sıkıntı yaşamadan gelişmeye devam ediyor.
Anamur'u muzun ana vatanı diyemem ama muzun kalesi olduğu kesin. Çünkü üretimin en büyük kısmı artık Anamur'da.
Ee, uzun süredir öyle zaten. Ve de e, serada muz üretimi, örtü altı üretim Alanya'dan çok daha önce başlamış. Bu konuda çok daha deneyimliler Alanya üreticilerine göre e, ve çok daha yol kat etmişler. E, tebrik ediyorum. Bahçeleri çok beğendim. Gezdiğimiz bahçeleri. Tabii ki daha kötü örnekler de var. Ama iyi bakılan bahçelerde çok güzel muzlar gördüm. Çok güzel bahçeler gördüm. E, tüm üreticileri tebrik ediyorum. Umarım emeklerinin karşılığını her zaman fazlasıyla alırlar. Efendim, teşekkür ediyorum.